Ulusal Kanal'a gönül verenlerin bugünkü buluşma adresi Ankara'nın Altındağ ilçesiydi. 150'yi aşkın yurtseverin katılımıyla gerçekleşen kahvaltılı toplantıda çok sayıda yurttaş ve aydın bir araya geldi. Eski bakanlardan Yaşar Okuyan, İşçi Partisi Ankara Başkanı Teoman Alver, TGB Ankara Yöneticisi Yiğit Er Yılmaz, Ulusal Kanal Programcısı Nursen Amuran ve Ulusal Kanal Ankara Haber Müdürü Mustafa Kaya'nın konuşmaları ilgiyle dinlendi.
Çünkü bir kanal bir kanaldır. Bir ses bir sestir. Yarın o bir sesin binlere, milyonlara ulaşmayacağını kimse söyleyemez.
Ve Ulusal Kanal, şunu söyleyeyim, Türkiye'de gerçekten tek yurtsever kanal olarak bir numaraya yerleşti.
Ulusal Kanal artık eylem örgütleyen bir televizyondur.
Ulusal kanalın arkasında bir sermayenin olmaması, halkın olması, sizin desteklerinizle yürümesi bugün çok önemli.
Ulusal kanalı büyütelim. Ulusal kanal iki adım ileriye gitsin. Türkiye bir adım ileriye gidecek.
Ulusal Kanal Gönüllü Ordusu'nun bu seferki buluşma adresi Ankara'nın Altındağ ilçesiydi. 150'yi aşkın Altındağlı kahvaltılı gönüllü buluşmasında bir araya geldi. Onlarca yeni gönüllü Ulusal Kanal ailesine katıldı.
Yani muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki ulusal kanaldır. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Etkinlikte birçok tanınmış isim de yerini aldı. Eski bakanlardan Yaşar Okuyan, İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Teoman Alver, TGB Ankara Yöneticisi Yiğit Er Yılmaz, Ulusal Kanal Programcısı Nurzen Amuran ve Ulusal Kanal Ankara Haber Müdürü Mustafa Kaya Altındağlılara seslendi.
Bakın tek bir bizi buraya sürükleyen bir şey var. Vicdan. Çok basit. Sokakta yürürken gördüğünüz bir şey, bir vicdan varsa acımak değil bu, acımak başka bir şey. Bu bir vicdan, bir sorumluluk. Biz bu görev bilinciyle hareket etmeye çalışıyoruz. Ve ulusal kanalda o vicdanımızı nasıl harekete geçiriyoruz? Sizlerle beraber geçiriyoruz.
Yaklaşık 3 saat süren etkinlikte daha güçlü Ulusal Kanal için yapılması gerekenler masaya yatırıldı.
Değerli arkadaşlar, sizlerden bir ricada bulunmuyoruz. Ulusal Kanal Televizyonu'na gönüllü olun derken sizlere görevinizi hatırlatıyoruz. Ulusal Kanal bizlere görevini hatırlatıyor.
Ulusal kanala destek vermek, Türkiye Gençlik Birliği'ne de destek vermektir.
İstediğiniz an, istediğiniz zaman Ankara'da Sıhhiye'de Toros Sokak'taki büromuza gelin. Derdiniz, sıkıntınız varsa anlatın. Sizin çevrenizde derdi sıkıntısı olan varsa lütfen gelsin anlatsın.
Etkinlik sonrası katılımcıların mutluluğu yüzlerinden okunuyordu.
Günde ulusal kanalı izliyorum. Öbür kanalları izledikçe nefret ediyorum ben. Bu kanala herkes üye olsun, herkes çalışsın.
Katılımcılar Ulusal Kanal'ın daha da güçleneceğinden emindi.
9 Asuman Avcı. Efendim teşekkür etme.
Tek hedefimiz Türkiye'yi kurtarmak, vatanımızı kurtarmak.
Her şey vatanın beraberliği, bütünlüğü için.
Türkiye'nin aydınlığa çıkmasını istiyorum.
Ulusal kanalın bu tür toplantıların devamını.